Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi çam ağacı süsleyeceğiz.
Birlikte.
Yılbaşı ağacı süsleyeceğiz değil mi çocuklar?
Evet.
Arkadaşlar bak köpeğime.
Bak köpeğim. Bakın.
Evet, ben süslerken mecbur ben de kamerada olacağım.
Bu ne?
Evet.
Önemli bir dakika.
Nasıl acaba? Ha, basitmiş.
Hangisi aşağıda?
Muhtemelen şu demiri kalın olan mı? Dur bakayım. Dur bakalım, deneyelim.
Değil, küçük. Bu sanki.
Bu bu. Bu da üstüne. Ha, önce şunu açalım kızım, sen tut.
Kalk ya.
Bunu da açayım mı ben?
Sen onu aç.
Arkadaşlar unutmuşum, bu nasıl açılıyor?
Bu biraz değişik ya. Bizim öteki küçüğe benzemiyor.
Evet, bu açılmadı. Nasıl açılıyor? Bunlar birbirine yapışır.
Sen ama bir şey söyleyeyim, taktıktan sonra açarız zaten. Sen şu an açma. Zor olur.
Tamam, kapatıyorum.
Ben bunu açayım. Ondan sonra olur mu?
Olur. Yere bırakayım onu.
Sen bırak yere.
Peki bunu açmama yardım edin.
Yok. Açıyorum ama inşallah güzel durur yani. Tamamen mi açmam gerekiyor bilmiyorum çocuklar. Sanki biraz şey gibi. Bayağı sık bu ağaçlar diğerlerine göre.
Evet arkadaşlar.
Şöyle alttan yukarıya doğru yapayım. En güzeli Zeynep.
Yani.
Arkadaşlar kostüme bakın.
Evet.
Ben bakın ne var bizim.
Bakın.
Annem ben gözüküyor. Bakın kalk. Kalk.
Gösterin arkadaşlar. Ben bunları açayım.
Bir tane daha var. Tut bunu diğer elinle. Tut bunu ucundan ucundan.
Ama Niziye süsümüz az gelecek bence.
Bir şey olmaz. Kimse görmeyecek. Arkadaşlar gel gel gel. Bu kırmızı, bu pembe ve beyaz.
Kırmızı kırmızı.
Kırmızı beyaz.
Neyi kırmızı? Önce ışığını takarız çocuklar, olur mu?
Arkadaşlar. Ay ilk bu.
Olur. Ha, ışığını da gösterelim. Böyle.
Evet.
Bakın.
Arkadaşlar diğer süs ağaçına
Bakın çok güzel.
ben göstereceğim.
Tamam, kavga etmeyin.
Tamam al göster.
Tut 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 tut.
Bir tane de arkadaşlar.
Yılbaşı
Arkadaşlar bu beni ama gözükmüyor ki, kaldır havaya.
bu yılbaşı çorabı.
Gözükmüyor.
Bu yılbaşı çorabı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu tarafa gelin. Şu an bir şey göstermenize gerek yok. Ben şu ağaç bir halledeyim ağacı lütfen. Efe.
Otur.
Merhaba.
Heh.
Ah, ya.
Efe.
Aa.
Bu bayağı büyükmüş ya. Kaç santimmiş bu?
Bakalım kutusunda yazıyor mu? 150 santimetre.
Bu 150 santim. Efe bu senden büyük.
Ama kutusu Efe'den küçük. Efe ile aynı.
Bak.
Efe ikiye kal. Efe, dur daha üstü var bunun.
Onlar daha büyük.
Ben şimdi videoyu durduralım arkadaşlar, sıkılmasın. Biz videoyu durdur.
Ben de.
Efe hayır hayır, çok zor oluyor sen. Arkadaşlar Efe durdursun o yüzden.
Dur dur.
Bas. Tamam başlatmayacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Efe merhaba dedik ya zaten oğlum. Hadi gel şimdi.
Ya
Çocuklar biz şeyleri bitirdik.
yavaş atlama.
Açtım. Çam ağaçları bayağı zor oldu açmak.
Kutusu gördüğünüz gibi.
Şimdi ne yapacağız?
Bunları asıyor.
Evet. Bir şey söyleyeceğim.
Asıyoruz.
Büyükleri aşağıya, küçükleri yukarıya. Anlaştık mı?
Nasıl? Küçükler de bu küçük mü anne?
Hı?
Küçük, bu küçük değil mi? Bakın şunun tatlılığına.
Bak böyle.
Anne buraya ne asacağız?
Biz asacağız oraya bir şey.
Her dala bir tane ama. <laughs>
Astım ben.
Aferin Efe'ye.
Düştü.
İşte.
Düştü mü?
Bu asılmıyor.
Şurada büyük şey vardı, onu takalım.
Astım.
İlk aşağı bu ne burada?
Bunu göremiyor musun?
Görüşürüz çocuklar.
Siz arkadaşlar kanalımızı.
Bu konuyu abone unutmayın. Bu tekrar videoyu izleyin.
Evet, çok önemli.
Evet, çok önemli.
Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Bye bye. Kapı.